Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. Herkese kolay gelsin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle peynir yapım videosu paylaşacağız. %100 doğal peynir nasıl yapılır? Nasıl elde ediyoruz? Nasıl elde ettiğimiz peynirleri hizmete sunuyoruz? Onları paylaşacağız. Hadi hep beraber ilk aşamadan son aşamaya kadar %100 doğal peynir nasıl yapılıyor hep beraber izleyelim. Beraber görelim. Herkese iyi seyirler. Şimdiden videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar, sürünün bekçileri yetişiyor. Bak, oynaşıyorlar. Şimdi arkadaşlar hayvanları getirdik. Akşam sağım vakti. Şimdi sağımı göstereceğiz. Tek tek aşama aşama göstereceğiz dedik. İlk iş doğal yayılımdan gelen hayvanları sağım anı, sağım hali. Burada 11 adet inek elle sağlıyor. Bakalım şuradan gösterelim ineklerimizi de. Şöyle arkadaşlar gösteriyoruz. Şu anda orada bir inek sağım halinde, şuradan gösterelim. Onu da yakından çekeceğiz birazdan. Buzağlar tek tek çıkıyor, sağlıyor. Arkasına sağlan sütler ileride gördüğünüz kovalara boşaltılıyor. Kovalardan süzülüyor. Sabah sütüyle birleştirilip yağ ayrıştırılıyor. Yağ oranı ayarlandıktan sonra da onları kademe kademe diğer şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Önce şimdi sağımı göstereceğiz. Tabii ki bunun hepsi bir günde olmuyor. Onu da söyleyelim yani hani biz akşam üzeri çekiyoruz. Sabahki sağımdan biraz kareler alacağız. Akşamki sağımdan biraz kareler. Sütteki aşamayı, peynir aşamasını alacağız. Evet. İçeri geçelim. Maşallah nasıl geviş getiriyor lan öyle. Dişlere bak. Yakından çekelim de dişleri gözüksün. Maşallah karnını doyurmuşlar. Bu ada içinde simental. Onu da gösterelim.
O tosunu iyi bir çek de bana at lan.
Sonra çekeyim onu. Şunlara bakalım da. Buzağların yeri içeride.
Evet arkadaşlar, birinci inek sağıldı. Bak çıkıyor oradan. Annesini bulamadı. Bak karıştırıyor gitti. Tosunun yanına gidiyor.
Anasına zor yetişir bak. Hadi.
Kodu var.
Oh! Dur.
Yatacak o orada.
Şu kovalar şey değil hadi.
Yatacak o, o yüzden de.
Analardan kıskandı yatacak.
Bu 5 kilo gelir. Sağım bitiyor arkadaşlar, birazdan diğer işleme geçeceğiz. Şurada bir küçük hayvan kaldı. Bu sırada tabi 10 hayvandan yaklaşık kaç kilo süt alıyoruz? Bizim söylediğimiz gibi ortalama 5 kilo 6 kilo civarında alıyoruz ama bakacağız. Siz de bu sırada izlemeye devam edin. Kaç kilo süt var?
Hayır, çoğalmaya başladı. O duraydı Mehmet. Şu ölçüye süzelim diye. Neyse.
Şunu size ölçeyim.
Poğaçada poğaça buraya çok olmasa iyi olur. Yeter, getir. Tamam.
Bu. Evet arkadaşlar, şimdi akşam üzeri sağım işlemleri bitti hayvanların. Sütü ne yaptık? Süzdük. Kazanlarda bekletiyoruz. Sabahki sağım da bitecek. Onlar da süzülecek. Arkasından makine yardımıyla yağından ayrıştırılacak yarısı. Yarı kalanına karıştıracak, yarım yağlı peynir olacak yani. %50 %50 gibi düşünün. O şekilde bir %100 doğal organik peynir yapım videosu izleyeceksiniz. Şimdi yani sabah tekrardan bir video çekip birleştireceğiz parça parça. Ne kadar sürede olduğunu bir peynirin size göstermiş olacağız. O süreçte de siz de izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, sabah sağımı da bitti. Sütleri birleştirdik. Biraz ısıtıp makinede çekeceğiz. Böyle gösterelim.
Burada da biraz varmış. Şurada var mı? Burada da var. Bunların hepsi sabah akşam sütlerinin toplamı. Yaklaşık 100 kilo civarı. Arkadaşlar öyle söyleyelim. 100 kilogram civarı. Hepsini ısıtmayacağız. Bunlar kalacak. Bunu ısıtıyoruz. Çekilecek. Makinede çekilecek olanı biraz ısıtıyoruz. Diğerleri yağlı kalacak ki peynir yarım yağlı olacak. Yani %50 yağlı olacak. O şekilde. Birazdan makineyi göstereceğiz. Makinenin kurulumunu, nasıl olacağını.
Duydunuz lan.
Bulduğu yerden aldım.
İyi oturmadı. Heh.
Doğru takmış hele.
Bizim ineklerden miydi?
Yağına sütü.
Ben de kızsın kazanmaya koy.
Kazan ağzında. Süt.
Değil lan?
Bak bakayım süt ısınmış. Daha yeni yandı gerçi.
Kazana diye süte bakacağım Mehmet. Kazan ısınır kazan bitti.
Kazan ısınınca karıştırdıysan ya o tarafa süt bu tarafa.
Bakma.
Süt sıcak olmaz.
Süt sıcak anne.
Sıcak değil, hava soğuk.
Avucum nasıl kaşındı la.
Para geliyor.
Nereden gelecek?
Bu çekelim.
Süt sıcağa benziyor yani acık. İyi değil mi? Olmadı mı?
İyi kıvamı.
Azdan koy şöyle.
Başka süt çekelim.
Kaynamamış sütten ne konan? Ne kaynat?
Ha?
Kaynayacak ya.
Kaynayacak süt. Kaynatmadan ne içiyorsun?
Kaynatırız ya.
Bayağı kaymak çıktı bu sefer. Dök anne şunu da dök. Bitti mi?
Var da kazanda yok mu? Kazanda çekilecek mi?
Sallama fazla.
Takımın tozuna dikkat edin.
Naz koy anne, sütü çok koyma.
Doğru.
Bu da ne aç anne. Mayaladığımız peynirler tutmuş.
Satılma hazırdır. Öyle değil. Bir de nasıl süt ya?
Annem benim çalışmayı beğenmiyor. Bir dakika o zaman şöyle.
İleri söndürme koy sen.
Döktüm bana öyle dedi.
Bunu bu alır mı? Torba almaz. Gel kazanı gör. Bakır kazan dolduğunu gör. Ekşi suyu burada çıkıyor. Tekrar temiz suya buraya getir. 2 günde temiz suda bekliyor. Ondan sonra burada da suyu çıkıyor. Ekşi acı suyu. Ondan sonra direkt taşın altına.
Su dışarı akar. İçeriye yeni koy.
Bakın.
Aa, üstüme sıçrar.
Mayalanan peynirlerin son hali. Çıkar baş içinde.
Aç.
Hı?
Aç. Şey gitmiş. Taşın altına koy.
Taşın altına koy.
Çek.
Acı suyunu almış. Şimdi arkadaşlar bu süzüp biraz temiz suda beklettiğimiz peyniri taşın altına koyduk akşam. Sabaha kadar bekledi. Şimdi sabah artık peynir kıvamını aldı. Plastik bidonlara çıkarıp doğrayıp tuzlayıp basacağız. Ondan sonra kuma gömeceğiz. Herkese iyi seyirler. Az daha geri. Oldu mu da? Geç bari.
Hadi baba.
Tut. Geçmiş mi?
Duman etmiş duman.
Pres yapmış resmen. Onu dışarı şuraya koyalım da. Bezini şurada çıkar. Yoksa
Dışı çıkacak dur. Sen ay görmen ne ya?
serdin mi içeri?
Lan nara gel baba çadır ser.
Şuraya koy şuraya. Şuraya koy, sandalyenin üstüne koy. Aç.
Dur açma lan değil mi? Niye açacak?
Geç.
Geçti geçti o geçti.
Su var mı arasında?
Şurası.
Geçti gayrı.
Karıştır anne. Tosunu gözden kaybetme.
Şunları doğra.
Peynir basılacak oğlum.
Karıştır.
Basıp kaybetmedirken. Şimdi.
İnekler açmış da Halime yenge gelin herhalde.
Bizim tanalar nerede?
Aldı.
Kapısını koydunuz mu?
Yok.
Peyniri basarken onlar
Daha yayılmaya çıkacak o tane.
Yok ya, ne diyorsun, ikindin okundu.
artık
Şey o telefonu. Yolunuzu niye kesekle koydunuz oğlum?
Arasında kalmış ya işte.
ovalayınca küçülür ya.
Şöyle ettim mi? Şöyle.
Dökme dışarı. Dışarı dök. Şunu at, şunu doğra.
Karıştır da doğrarım ben. Karıştır da basıştırıverdi.
Baba dışarıdan sıcak suyu dök içine.
Çok basma, patlar peynir lan. Şurası çok çıktı. Bir de patlar.
Bir de onu patlatıverir de bir şey yaramaz olur.
Ne o yarım kaldı.
Kalmaz.
Şundan basarıp bunu bu zaten öteceğe gidecek.
Şunu vidalarını sıkıla. Evet.
Şükür Allah'a, çok şükür Allah'a. Şunu çıkartıyordum bir de ben.
Niye yani? Sen 22, 25, 30 kilo. Patlayacak bir de bak.
Ağzına ayrışma ne?
Koy bakayım birkaç kilo.
Koyacağım.
Belli olur şimdi.
12 geçti bu bir de.
Koy.
Basışından bilirim.
Şunu bak şunu.
Koy bakayım üstüne.
Ben şeyini koy.
Bir şey olmadı. Onu geçti.
Böyle.
11 kilo. Şu an.
11 mi?
11 az geçmiş. De 11 işte. Darası.
Daha ağzı basılır.
Darası.
11 oldu işte. Tam 11 oldu.
11. Şunu ver bakayım anne.
O daha gelmezden boşa gider.
Ha.
Kaç kilo gelir? 3 kilo gelir mi?
4, 3,5-4 kilo gelir.
Bastı geldi.
4 kilo geldi.
4 kilo geldi mi?
Geldi. Darasını düşsen bu 3,5'a yakın işte. Tam az fazla olur.
Peynirimiz şu an tartımda. Satışa hazır durumda.
11,5. Yeter.
Çok çok bile basmışsın.
Bunda su var, bu kaynamadı. Bak öbürüne demle.
Şunu da ona koy.
Yeter de basılmaz.
Tam şuna bas.
Sıkı kapat kapağını. Bıçağına del kapağını delmeyecek misin?
Onu yaparlar sonra.
Delinecek. Deliyim de kalkacak.
Bir ver şunu. Bu ne olacak? Basılacak mı?
Bas. Dur iyi şey etme dur.
Kim çaydanlığı?
O sadece gidecek dur.
O zaman 15 kilo.
15 kilo işte.
Çaydanlığı bir
Dur.
Ha, kıracağım. Birden kırılacak, birden.
Kırılmaz, bir şey olmaz. Boşluğa geliyor da ona
O kaç kilo, bu kaç kilo ne? Şu.
Şu 5 kilo.
Şu.
O 3 kilo mu gelmez tartalı bir.
Bir bakayım 3 kilo. Ama içi yarım bunun 2 kilo.
gelmez lan, 2,5-3 kilo anca gelir. 2 kilo gelir.
Tam kaynadı ya.
2 kilo geçtim, 1 kilo mu geçti?
1,5.
1,5 kilo.
Zaten bidonun kendi 3 kilo. Nasıl gelsin bir 3 kilo anne peynir.
Bilmem vallahi Halime bunu kime basacak?
1,5 kilo yani.
15 neye aldılar? Hediye bunu verecektiler.
İyi işte.
Sıkı bir şekilde sıkıştırıyoruz diye.
Hı?
Gözesine ne koyacak ya? Peynir kalmadı. Hep bastı.
Çaydanlık kaç doldu ya.
Kötü bir şey demedim canım.
Bezine niye basmıyorsunuz?
Bezine sulu değil.
Bu yüzden neye basayım ben?
Suyunu al.
Vallahi.
Yeter lan şunu bu.
Sen yumurta peyniri hazırla hemen.
Tamam baba.
Yok baba peynir.